Çocuklar merhaba. Bu videomuzda sizlere alan hesaplama ile ilgili sorular çözeceğim. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz. Yukarıda verilen dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Çocuklar dikdörtgenin alanının uzun kenarla kısa kenarın çarpımı olduğunu biliyorsunuz. Buna göre bu dikdörtgenin alanını hesaplamak için bu formülü kullanmamız gerekiyor. Uzun kenarla kısa kenarını çarpmamız gerekiyor. Burada uzun kenar 15 cm, kısa kenar da 6 cm olarak verilmiş. O halde 15 cm ile 6 cm'yi çarpacağız. İkisinin de birimi santimetre olarak verildiği için uzunluklar çocuklar sonucumuz da santimetre kare olarak çıkacaktır. Bunu daha önceki videolarımızdan biliyoruz. 15 ile 6'yı çarparsak çocuklar 5 kere 6 30, 30'un sıfırı elde var 3 onluk, 1 kere 6 6, 3 de elde 9 olduğu için yani 90 çıktığı için bu dikdörtgenimizin alanı 90 santimetre kare oluyor gördüğünüz gibi. Yani birinci sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Devam edelim bir sonraki soru. İkinci soruda bir kenarın uzunluğu 10 cm olan karenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Çocuklar karenin özel bir dikdörtgen olduğunu söylemiştik. Uzun kenarı ve kısa kenarı birbirlerine eşit olan dikdörtgenlere kare deniyordu. Bu karenin bir kenarının uzunluğunun 10 cm olduğunu söylemiş. Buna göre çocuklar diğer kenarı da yani birinin uzun kenar birinin kısa kenar olarak düşündüğümüzde biri 10 cm ise diğeri de 10 cm'dir. Buna göre çocuklar alanını hesaplarken uzun kenarla kısa kenarı yani kenarını çarparsak 10 cm ile 10 cm'yi çarparsak çocuklar 10 kere 10 100 olacağından birimlerde her ikisi santimetre olduğundan dolayı alan ölçü birimimizde santimetre kare olacağından cevabımız 100 santimetre kare olarak çıkacaktır. Yani doğru cevabımız A şıkkıdır. Üçüncü sorumuz. Bu soruda alanı 48 cm kare olan bir dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu 6 cm olduğuna göre uzun kenarı kaç santimetredir diye sorulmuş. Çocuklar dikdörtgenin alan formülünün uzun kenarla kısa kenarın çarpımı olduğunu biliyoruz. Buna göre şöyle bir eşitlik yazabiliriz. Bu dikdörtgenin uzun kenarı belli değil. Uzun kenarına U diyelim. Kısa kenarın uzunluğu da soruda 6 cm olarak verilmiş. Ona da 6 yazalım. Buna göre U ile 6'nın çarpımı alan 48 olduğuna göre 48'e eşit olmalı. Yani öyle bir sayı var ki bu 6 ile çarpıldığı zaman 48 olmuş. Daha önceki videomuzda çözdüğümüz örneklerden hatırlayacak olursanız çocuklar, eğer kenarlardan biri verilir, alan da verilirse verilmeyen kenarı bulmak için alanı verilen kenara bölmemiz gerekirdi. Dolayısıyla burada U'yu yani verilmeyen kenarı bulmak için 48'i 6'ya bölmeliyiz. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz zaten. Yani öyle bir sayı ile 6'yı çarpayım ki 48 olsun. Bu sorunun cevabı nasıl bulunur? Tabii ki de 48 6'ya bölünerek. O yüzden 48'i 6'ya bölüyorum. 48'i 6'ya böldüğümüz zaman çocuklar 6 kere 8 48 olduğu için cevap 8 santimetre olarak çıkacaktır. Gerçekten de uzun kenarı 8 santimetre olarak aldığımızda 8 santimetre ile 6 santimetreyi çarptığımızda 48 santimetre kareyi verecektir. Yani doğru şıkkımız C şıkkıdır. Bir sonraki soru. Dördüncü soruda kısa kenarı 7 cm olan bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının iki katı ise alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi çocuklar bir dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğunu vermiş. 7 cm. Yani şurası 7 cm. Ve diyor ki uzun kenar kısa kenarın iki katı. Buna göre çocuklar bu dikdörtgenin uzun kenarını belirleyebilirsiniz. 7'nin iki katı 14 olduğu için bu dikdörtgenin uzun kenarı da 14 santimetredir diyebiliriz. Bunun alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Alan uzun kenarla kısa kenarın çarpımı olacağı için 14 santimetre ile 7 santimetreyi çarparsak, yani 14 ile 7'yi çarparsak 14 çarpı 7 4 kere 7 28, 28'in 8 elde var 2 onluk. 7 kere 1 7, 2 de elde 9, yani 98 çıkacağından cevabımız 98 santimetre kare, yani B şıkkıdır. Bir sonraki soru. Çocuklar burada da yukarıda verilen eşkenar üçgen ile karenin çevre uzunlukları eşit olduğuna göre alan KLMN kaç santimetre karedir demiş. Çocuklar bu KLMN dikdörtgenin veya karesinin alanı anlamına geliyor. Verdiği bir ipucu var. Eşkenar üçgenin çevresi ile karenin çevre uzunlukları eşit. Şimdi ilk önce eşkenar üçgenin çevresini bulalım. Eşkenar üçgenin çevresine yararlanarak da karenin bir kenarına ulaşmaya çalışalım. Eşkenar üçgenin çevresi çocuklar, çevre üç kenarın uzunluğu toplamıydı eşkenar üçgende. Üçü de aynı olduğu için 16 ile 3'ü çarparak bulunabilir. 16 çarpı 3'ten 6 kere 3 18, 18'in 8 elde var 1 onluk. 3 kere 1 3, bir de elde 4'ten 48 santimetre çıkacaktır. Şimdi eşkenar üçgen ile karenin çevre uzunlukları eşitse, bunun çevresi 48 ise bunun çevresi de 48 olmalı. O halde şimdi çevreden yararlanarak bunun bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. Bir kenar uzunluğunu bulduktan sonra alanını da hesaplamamız mümkün olacak. Bunun dört kenarı da birbirlerine eşitti. O halde bir kenarını bulmak için çevreyi 4'e bölmemiz gerekir. Soru işareti olarak ifade edelim bunun bir kenarını. 48'i 4'e bölerek bulabiliriz bunu. 48'i 4'e böldüğümüzde çocuklar bölüp bakalım. 4'ün içinde 4 bir defa var. 4 kere 1 4. 4'ten 4 çıkarsa 0. 8 aşağı inerse 8'in içinde 4'te 2 defa olduğu için 4 kere 2 8'den 0 kalıyor. Yani 48'in 4'e bölümü 12 çıkıyor. Buna göre bu karenin bir kenar uzunluğu 12 santimetredir diyebiliriz. Diğer kenarlarda tabii 12 santimetre olmuş oluyor bu durumda.
Bu 12, bu 12, bu 12, bu 12 hepsini toplarsak gerçekten 48'i verecektir. Buna göre bu karenin alanı yani alan KLMN uzun kenarla kısa kenar anlamına gelen iki kenarın çarpımı yani 12 çarpı 12'den A eşittir 12 çarpı 12. 12 ile 12'yi çarparsak çocuklar çarpıp bakabilirsiniz kendiniz. 144 olacağından cevabımız 144 santimetre kare olacaktır. Yani doğru cevabımız gördüğünüz gibi çocuklar D şıkkı olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuz. Altıncı soruda Hanife Hanım kare şeklindeki masasının çevresine 36 cm dantel dikiyor. Buna göre masanın alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi Hanife Hanım'ın kare şeklindeki masasının çevresine 36 cm dantel dikildiğinden bahsediliyor. Şimdi masanın çevresi 36 cm o halde. Masanın çevresi 36 cm ise bu aynı zamanda bize kare şeklinde olduğu için masanın bir kenarının uzunluğunu bulma imkanı veriyor. Ne biliyoruz çocuklar? Karenin çevresi 4 kenarın uzunluğu toplamıydı. Bir önceki sorudan hatırlayacak olursak bunun bir kenarın uzunluğunu bulmak için çevreyi 4'e bölebiliyorduk. Niye? Çünkü 4 tane kenarı var. O halde çevremiz 36 cm ise bir kenarın uzunluğunu bulmak için 36'yı 4'e bölelim. 36'yı 4'e böldüğümüz zaman çocuklar 9 cm çıkacağından bu kare şeklindeki masanın bir kenar uzunluğu 9 cm olmuş oluyor. Bütün kenar uzunlukları 9 cm. Yani uzun kenarda kısa kenarda aynı ve 9 cm. Buna göre masanın alanını bulun demiş. Şimdi masanın alanı iki kenarının çarpımıydı. Buna göre çocuklar alanımız 9 çarpı 9'dan bulunabilir. 9 çarpı 9 da 81 olacağından ve birimler santimetre olarak verilmiş uzunluk birimleri. Bundan dolayı alan ölçme birimimiz santimetre kare. Yani cevabımız 81 santimetre kare olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Bir sonraki soru. Bu soruyu da çözdükten sonra çocuklar videomuzu sonlandıracağız. 7. soruda alanı 81 cm kare olan bir karenin çevre uzunluğuna sahip ve kısa kenarı 5 cm olan dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi çocuklar alanını verdiği bir karenin çevre uzunluğuna sahip bir dikdörtgenden bahsediyor burada. Şimdi alan belli ise karenin bir kenarını bulabiliriz. Öncelikle oradan başlayalım.
Karenin alanı kenarının çarpımıydı. Uzun kenarla kısa kenar karede aynıydı. Dolayısıyla iki tane aynı kenarı çarptığımızda 81'i veriyormuş. Bunu şu şekilde düşünmüştük. Öyle bir sayı bulalım ki kendisiyle çarptığım zaman 81 olsun. Bu sayı hangi sayıdır çocuklar? Tabii ki de 9'dur. Yani eğer karenin bir kenar uzunluğu 9 cm olursa diğer kenarı da 9 cm olacağı için 9 ile 9'u çarptığımız zaman 81'i verir. Yani bunun alanı 81 cm kare olur. O halde karenin bir kenar uzunluğu 9 cm. Diyor ki bu karenin çevre uzunluğuna sahip ve kısa kenarı 5 cm olan dikdörtgen. O halde bu karenin çevre uzunluğunu da bulalım. Çevre uzunluğu çocuklar 4 tane kenarının toplamıdır. Bunu bulurken 4 kenarı da 9 cm olarak verildiği için 9 ile 4'ü kısaca çarpabiliriz çevreyi bulurken. 9 ile 4 çarparsam bu karenin çevresi 36 cm çıkacaktır. Şimdi bunun çevre uzunluğuna sahip dikdörtgen demek çevresi 36 cm olan dikdörtgen demektir. O halde bir de dikdörtgen çizelim. Çocuklar öyle bir dikdörtgen ki çevresi 36 cm ve kısa kenarı 5 cm. Şimdi kısa kenarları 5 cm ise kısa kenarları bura ile burası. Bu iki kısa kenardan yararlanıp çevresinde bildiğimizden çocuklar uzun kenarlarını artık belirleyebiliriz. Bunu zihinden belirlemeye çalışalım. İki kısa kenarın toplamı 10 yapar. Çevre biliyorsunuz 4 kenarın toplamıydı. İki kısa kenar 10 yaptığına göre çocuklar çevresinin 36 olabilmesi için 36'dan 10 çıkarırsak iki tane uzun kenarın toplamı da 26 olmalı. Çünkü 36'dan 10 çıkarırsak 26 kalır. Şimdi bu iki kenarın toplamı ikisi de aynı olduğundan 26 olabilmesi için çocuklar 26'yı da 2'ye bölersem çocuklar bir kenarın uzunluğu 13 santimetre çıkacaktır. Yani bahsi geçen dikdörtgenin uzun kenarı da 13 cm olmalı. Kontrolünü yapalım. 2 tane 13 cm uzunluğunda kenar 13 13 26 yapar. 2 tane 5 cm uzunluğunda kenar 5 5 10 yapar. 26 ile 10'u topladığımızda da gerçekten bu dikdörtgenin de çevresi 36 cm çıkar. Artık alanını bulabiliriz. Dikdörtgende alan uzun kenarla kısa kenarın çarpımıydı. Uzun kenar 13, kısa kenar 5 olduğu için 13 ile 5 çarparsak burada 13 kere 5, 3 kere 5 15, 15'in 5'i elde var 1 onluk, 5 kere 1 5, bir de elde 6'dan 65 santimetre kare olarak çıkar. Yani doğru cevabımız A şıkkıdır. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Çocuklar gördüğünüz gibi dikdörtgenin ve karenin alanı ile ilgili soruları ve nasıl çözüleceklerini göstermeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.